Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Don't Press the Button iki oynayacağız. Yani sakın butona basma iki oynayacağız arkadaşlar. Başlıyoruz. Vay canına. Top. Hadi binelim. Uçuyorum la. Tabii kuşların ömrü vardır derler. Neyse bastık. O ne? Piggy. Sıcın arkadaşlar. Arkadaşlar Piggy geldi. Dınıştım, dınıştım, dınıştım. Dınıştım. Oğlum ver bizi. O ne? Çabuk şunun altına geçin. Meteor geliyor. Şimdi arkadaşlar bu acı sosu içiyorum. Yanıyorum. Yanıyorum. Neyse. Aha, en sevdiğim. Hayır. Hayır. Ya ben niye bunu içtim? Ah! Çok içtim. Allah. Çok içtim gençler. Çakma Süpermen gitti. Shop'tan ne alabiliyorum acaba? Şu bisiklet alacağım ben. Benden sekiz yüz istiyor. Hepimiz sıçıyoruz. Ah. Kim oturdu ya? Aha. En sevdiğim oyun. Color. Green. Yeşile geçtik, kurtulduk. Blue. Blue. Pink. Abla para için öldü. O kolay bir ev yani bu. Bu ev.
Altıncı orada kaldı ya. Yolumun üstüneymiş zaten. Kafam. Kafam. <laughs> Kafam. Çıktı, altın vardı. Ah. İlk elden ölen ben oldum. Yani arkadaşlar strateji koşusu. Ben altınları almaya çalışıyorum sizin için. O bisikleti bugün Nereye git lan? Şurada iki var. Hadi kolay gelsin abla. Oğlum birini alamamışım. Hadi be, geçtik geçtik. Burada. Of, deprem. Burada bir şey olmuyor aslında da. Yine de sarsıldığından beri kötü oluyor. Sarsılınca hız da geliyor. Aha, en sevdiğim botlar. Ablacığım ama kötü yaptı. Zıplayın çekirgeler. Ablacığım günah işlediniz. Yoldan çekilin. Tüccarcıya geliyor. Aldım. O alamamış. Ezber. Aa! Çekilin, bu çılgın kamyon. dört dakika mı oldu lan, ne hızlı. Hayır, en sevmediğim el. Bunda yüzde yüz yenileceğim. Bir kez yenileyim anne olmadı. Ölmedim. Abi. Abi bana. Hayır, en sevmediğim el. Oha, araba oradan da mı? Neyse kardeşlerim, ölümü paylaşmış olduk. Bu videoda bu kadar diyeceğim de devamı gelir. Bence devam etsin. Bu seriyi seveceksiniz. Ben ne? Artık hep Roblox çekme durumum da var. M B yapma. Aha golüm çıktı. Aha golüm. Bunlar araba olmuş. Diyor burada durak gençler. Kardeşim sen bir şeye yaramadığın için sana al bunu veriyorum. Tamam, kardeşimizin biri erkek gönlüyle düştü.
Oha. Oy yanıyorum. Bunu kim elime verdi? Yanıyorum la, yardım edin. Su lazım. Su. Su, aşağıda su var. Ha, yanıyorum. Yanıyorum gençler. Yardım edin, yanayım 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 yanayım. Benim yanayım. Yanıyorum. Oh. Bir duvar, iki duvar, üç duvar, dört duvar. Duvarlara tosladım. Durum. İçtikten sonra yandım diye bir de acı veriyor. Ya öleceğim. Ben dinozorum. Yok kardeşim, sen karıncasın. Şu parkurları göstermeyin. Hadi sizin için bir kez daha alacağım. Hmm, bu adamlar bir hızlandı. Ne oluyor? Uy. Uy. Cidden beleş. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Videoya like atıp abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bye bye. Yine yanıyorum la.